Girebilir miyim?
Tabii tabii. Kusura bakmadınız değil mi? Öyle apar topar kalktım. Kimsenin canını sıkmak istemedim.
Bak Sitare. Ben bugüne kadar ne zorluklar çekerek geldim biliyor musun? Yeri geldi evleri temizliğe gittim. Yeri geldi sarmalar, börekler yapıp sattım. Hatta rahmetli abim sayesinde bir kafe bile işlettim. O kadar çok heyecanlanıyordum ki. Çok zorlanıyordum. Kafam çok karışıyordu sipariş alırken. Ya anlamazsam, beceremezsem diye.
Ama benim kafam karışsa gene iyi. Ya resmen olmuyor işte. Resmen almıyor.
Öyle deme ama. Ya ben de atölyeye ilk girdiğim zamanlar çok yavaştım. Yani makineyi tanıyacaksın da işte kumaş seçeceksin, dikeceksin de. Yani zamanla olur böyle şeyler, zamanla alışırsın. Yani insan yeter ki başarmak istesin.
Melek. Ben de başarmak istiyorum. Ama bu maharet meselesi olmayınca olmuyor işte. Ya ben elbisesi söküldüğünde ne yapacağını bilemeyen insanım. Atölye benim neyime?
Belki de başka bir yeteneğin vardır. Kendine haksızlık ediyorsun bence.
Batsın benim yeteneğim. O sarhoşlara şarkı söyleyeceğim mi? Elim dikiş nakış tutsaymış keşke. Ama resmen yapıştı üzerime.
İyi de bak bu alışık olduğun hayattan kopmaya çalışman bile senin ne kadar çok azimli olduğunu gösterir, farkında değil misin? Öyle ilk zorlukta vazgeçmemelisin bence hemen.
Denedim. Olmadı. Ben boş bir umuda kapıldım Melek.
Ya iyi de sen daha başlamadın ki yenilesin. Bir dur, bir sabret. Bak ben yardımcı olurum sana. El ele verirsek yepyeni bir sayfa açabilirsin kendine.
Bak ben atölyeden çıktığımdan beri düşünüyorum. Ama aklıma başka hiçbir iş gelmiyor.
Aslında benim geliyor. Yani aşağıda yaptığın yemekleri herkes ne kadar çok beğendi farkında değil misin? Yani demek ki senin farkına varamadığın özel bir yeteneğin var ha?
Nasıl?
Yani burada bu kadar malzemeyle çeşit çeşit yemek yapabiliyorsan kim bilir daha neler yaparsın.
Beni aşçı olarak kim alır ki?
Atölyede illa dikiş dikmek zorunda değilsin ki. Yani orada yemeğe de ihtiyaç var. Yani dışarıdan alacağımıza neden olmasın? Konuşuruz Cevahir Bey'le. Belki seni aşçı olarak alır ha?
Olur mu?
Ben yarın konuşurum Cevahir Bey'le. Ama sen daha fazla canını sıkma lütfen.